Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik on sekizinci dersimize. Şimdi bu derste şunu yapacağız. Bizim burada metotlarımız var. Bu metotların için doldurulması gerekiyor. Yani ben mesela burada bir şekilde kategori ekleme işlemi yapmam gerekiyor. Generic repository içerisinde yer alan değerlere ulaşıp. Yani ben mesela gelip burada şunu kullanabilirim. Kategori, kategori repository. Şimdi kategori repository neyi tutuyordu? Beraber bakalım mı? Kategori repository kategori sınıfına ait C R U D işlemlerini tutuyordu. İçerisinde metotlar var. Herhangi bir sorun yok. Ben geldim buraya, kategori repository'den bir nesne türetiyorum. Mesela ismi şöyle küçük bir kategori repository olsun. Eşittir new kategori repository dedim. Parantezimi açıp kapattım. Bunda herhangi bir sorun yok. Control nokta dedim. Burada da using data access repository'si kullan dedim. Tamamdır, gayet güzel. Bakın, bu şekilde atamamı yaptım. Ondan sonra ben mesela buraya geldim. Şurada türetmiş olduğum kategori repository ismindeki nesne aracılığıyla istiyorsanız şöyle e, sadece repo da diyebilirsiniz veya C R D diyebilirsiniz baş harflerini temsilen. Kategori repository deyip nokta koyduktan sonra ben burada kategori repository sınıfına ait bütün metotlara erişim sağlayabiliyorum. Mesela ben neye erişim sağlamak istiyorum burada? Ekleme işlemine add category dedim. Parantezimi açtım. Kategoriden gelen değeri bana eklesin. Burada göndermiş olduğum kategori ne? Parametre. Bu parametre nereden geliyor? Buradan geliyor. Böylece dışarıdan göndermiş olduğum parametreye göre ekleme işlemi gerçekleşebilecek. Şimdi bu olmaması gereken bir yöntem. Olması gereken yöntemi de anlatacağım ama önce bunun üzerinden ilerleyelim. Çünkü şu kategori repository, ondan sonra blog repository, bunları sileceğiz. Bunlar burada kalmayacak. Bir de işin içerisine Entity Framework klasörü girecek. Anlatacağım. Şimdi burada mesela Business Layer'ı oluştururken biz şöyle bir cümle kurmuştuk. Business Layer'ın amacı validasyonların kontrolünü sağlamak. Yani geçerliliklerin kontrolünü sağlamak. Peki ben burada herhangi bir geçerlilik kontrolü sağladım mı? Sağlamadım. Mesela şöyle bir yapı kurabilirim. If derim. Ondan sonra eğer kategori, kategori benim dışarıdan gönderdiğim parametre olacak. Bakın, kategori dedikten sonra noktamı koyduğum anda kategori sınıfına ait property'ler karşıma gelmiş oldu. İlk defa şu anda property'lerle karşılaştım. Ben şu ana kadar hep entity'ler, yani sınıflar üzerinden çalışıyordum. Şimdi bu kez bu entity'ye ait property'lerle, yani sınıfların içerisinde yer alan property'ler veya tabloların içinde yer alan kolonlarla artık baş başayım. Ben diyorum ki kategori içinde yer alan kategori name ünlem eşittir boşluk. Eğer ki kategori adı boşluktan farklıysa, devam ediyorum ve aynı zamanda kategori nokta, mesela kategorinin açıklaması ünlem eşittir boşluk. Burası da boşluktan farklı olmalı. Ve devam ediyorum. Kategori nokta kategori name nokta e, length. Kategori name'in uzunluğu örneğin kaçsa, küçük eşitse ya da e, Ne diye mesela eğer boşluktan farklıysa bu işlemi yapacak. Tamam. O zaman burada da e, büyük eşitse kaçtan en azından mesela bir kategori adı beş karakter olmalı. Ve işte kategorinin statüsü, kategorinin statüsü eşit eşitse e, true'ya ve diye böyle şartlar arttırılabilir. Süslü parantezimi açtım. Eğer ki sen bu şartların tamamını sağlıyorsan o zaman bunu geldim, kestim, buraya yapıştırdım. O zaman ekleme işlemi gerçekleştir. Eğer ki sağlanmıyorsa else süslü parantezimi açtım. Çift slash hata mesajı. Mesela işte gerçekleştirme. Kategoriler eklenemedi çünkü şundan dolayı. İşte o şundan dolayı yapısını, şundan dolayı mesajını kuracağımız yapının ismi nedir? Hemen şöyle yazalım. Fluent Validation. Tabi bunları D T O'ya da bağlayacağız. Anlatacağım. Tamam mı? Bu yapının ismi Fluent Validation olarak adlandırılıyor. Biz de burada Fluent Validation kullanacağız. Yani bu şu anda istediğimiz bir yöntem değil. Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Şimdi burada bir şey daha göstereceğim. Şimdi ben gelip burada generic repository'yi new'lemek istemiyorum. Yani kategori repository yerine mesela ben geldim buraya. Diyorum ki işte şunu da komple sildim. Şunu geldim kopyaladım. Buraya yapıştır, yapıştıramadım, bir dakika. Şunu geldim kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Tamam, hata vermesin. Şöyle kalsın. Şimdi ben mesela kategori repository'de burada bağımlılık istemiyorum. Yani generic repository'yi kullanmak istiyorum. Generic repository dedim. Küçüktür büyüktür sembolü içerisinde benden bir class istiyor. Class olarak da işte kategoriyi gönderdim. İsmi de repo olsun. Eşittir new generic repository kategori. Bu şekilde repo isminde bir nesne oluşturdum ve bunu da kullanabilirim. Mesela geldim delete kısmına, işte diyorum ki e, repo nokta repo nokta dediğim anda bakın burada metotlar geldi. Ben neyi kullanacağım? Delete parantezimi açtım. Kategoriden gelen değeri sil. Ama silme işlemi için de şunu kullan. Örneğin işte eğer kategori nokta e, kategori I D ünlem eşittir null. Eğer null değilse, yani kategoride bir I D olmalı veya ünlem eşittir null yerine işte şey kullanabiliriz. Ee, ünlem eşittir sıfır. Eğer sıfırdan farklıysa, yani kategorinin içerisinde bir I D değeri varsa o zaman gelsin. O zaman gelsin şu işlemi gerçekleştirsin. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi ama ben burada business katmanı içerisinde bu şekilde bir new'leme işlemi kullanmak istemiyorum. Benim kullanmak istediğim yöntem şu. Hangi sınıfla çalışıyorsam o sınıfa ait bir yapı kurmalıyım ve bu yapının üzerinden devam etmeliyim. Yani ben kategori sınıfıyla çalışıyorsam gelip burada bütün generic repository'yi çağırmak istemiyorum. Ya da işte e, kategori repository'yi burada çağırmak istemiyorum. Çünkü ben burada kategori repository'yi çağırdığım zaman kategori repository'nin çok ciddi bağımlılığı var. Bunun içerisinde her bir metot kendi için tek tek yazılmış durumda. Ama e, ben gelip şimdi blog içinde baktığınız zaman içerisinde aynı şeyler var. Kategorinin içinde de aynı şeyler var. E biz yarın öbür gün farklı E, entity'ler tanımladık. Onların içerisinde C R U D operasyon olarak aynı işlemler olacak. E, ben hepsi için tek tek gelip operasyon mu yazacağım? Hayır, hiç gerek yok. Onun yerine burada constructor metot üzerinde çok daha farklı bir yöntem var. Nasıl yapacağız? Onun da cevabını bir sonraki derste vereceğim. Ama öncesinde şöyle bir şey yapalım. Data Access Layer katmanı üzerine sağ tuşa tıklayalım. Ekle dedim, ekle diyelim. Buraya bir klasör daha ekliyorum. Bu klasörün ismi Entity Framework olacak. Şimdi biz üzerinde çalıştığımız bileşen Entity Framework olduğu için ondan dolayı buraya da Entity Framework'ü dahil ediyorum. Siz eğer yarın öbür gün farklı bir bileşen, mesela NHibernate ile çalıştığınız veya işte Dapper ile çalıştığınız ya da farklı bir e, geliştirme bileşeniyle çalıştığınız zaman ona göre bağımlılıklar minimize edilmiş olacak ve projenin geçişleri noktasında bu bileşenler arasındaki refactoringler veya revizeler çok daha kolay bir şekilde olacak. Enter'a bastım. Bir sonraki derste Entity Framework'ün içine dolduracağız.